Şimdi genel düzlemsel hareketin öteleme hareketi ve dönme hareketinin toplamı şeklinde olduğunu geçen ders bahsetmiştik. Ve sabit eksen etrafında dönme hareketini incelemiştik. Öteleme hareketini zaten maddesel noktadan ta en başından beri biliyoruz. Artık iki boyutlu halde, yani düzlemsel halde e, genel düzlemsel hareket yapan cisimlerin hareketleriyle, bunların kinematikleriyle ilgileneceğiz artık. Şöyle bir örnek var. Bu yuvarlanan bir tekerlek. Yuvarlanan tekerlek hem ötelenme hem de dönme hareketi yapar. Eğer yuvarlanmadan bu tekerleği bir noktaya sabitlemiş olsaydınız, bu biley taşı gibi bunu döndürmüş olsaydınız bu sadece dönme hareketi olacaktı ama yerde yuvarlanıyorsa şayet bu ötelenme hareketi artı dönme hareketi yapıyordur. Şimdi bunun hareketi hiçbir şey bilmeyen, yani konuyla ilgili dinamik anlamda hiçbir şey bilmeyen birisi bile bunun analizini çok kolay bir şekilde yapabilir. Şöyle yapabilir, bakın. Diyelim ki bu tekerleğimiz omega açısal hızı ve alfa açısal ivmesiyle yuvarlanıyor olsun. Bu tekerleğin e, kaymadan yuvarlandığını kabul ederseniz şayet, şu an bu nokta yere temas ediyor ve kaymadan yuvarlanırsa şayet şu tekerleğin üzerindeki yay parçası var ya, bu yay parçası tıpkı bir fermuarın kapanması gibi yüzeye e, tekerlek yuvarlandıkça teker yüzeyle örtüşür, örtüşür ve diyelim ki şu B noktası, şurası A noktası olsun. Şu B noktası bir süre sonra şu B üssü dediğim ya da B çizgi dediğim noktaya gelir ve buraya yapışır. Tekerleğin yuvarlanması böyle bir şeydir. Şimdi bu tekerlek A noktasından B çizgi noktasına varıncaya kadar ne kadar yol almıştır? Şuradaki yay parçasının uzunluğu kadar yol almıştır. Öyle değil mi arkadaşlar? Ve bu yay parçasının uzunluğu da şu, şu dilimi düşünecek olursanız şayet, şu pasta dilimini neye eşittir? Şu yarıçapımız R olsun. R çarpı radyan cinsinden teta'ya eşittir değil mi? Hatta biz bir bunun çevresini yazacak olsak çevresi neye eşittir? Şuraya yazalım çevresini. Söyleyin. R çarpı iki pi'dir. iki pi bunun çevresini dolaşmak için gerekli açıdır. Bunu R ile çarptığınızda çember yayın uzunluğunu bulursunuz. Şuradaki yayın uzunluğu radyan cinsinden teta'yı R ile R yarıçapıyla çarparak bulunur. Şimdi bu S yolu şu tekerleğin kütle merkezi olan G ve G üssü noktasının yer değiştirmesi de değil midir aynı zamanda?
Şuradaki S uzunluğuyla üstteki S kütle merkezlerinin yer değiştirdiği şu S uzunluğu birbirine eşittir. Öyleyse bu tekerleğin hızını, kütle merkezinin hızını bulmak istesek, şuraya S G diyelim. S G şuradaki yer uzunluğuna eşittir dedik. Öyleyse S G eşittir R çarpı teta'dır. Şimdi bu ifadenin türevini alırsam ben, zamana göre bunu türetirsem, D S G bölü D T, kütle merkezinin şu S G yer değiştirmesinin türevi neye eşit olur? Kütle merkezinin hızına eşit olur. Öyle değil mi? Çarpı R sabit, yarıçap değişmiyor hareket boyunca. Sabit olduğu için türetirken e, teta'nın çarpanı olarak burada kalmaya devam eder. Çarpı d teta bölü dt. Yani bunu biz isterseniz ne isim verelim? Omega isim verelim açısal hıza. Yani R çarpı teta noktadır bu. Teta noktaya omega diyelim. R çarpı omega yani. Kütle merkezinin hızını ne yapmış olduk böylece? Skaler olarak ifade etmiş olduk. Dikkat edin, vektörel çalışmıyorum şu an. Vektörel çalışmak için dinamik bağıntılara geç, geçiş yapmam lazım. Şu an hiç bu konuda bilgi sahibi olmayan birisi olarak bu soruyu çözmeye çalışıyorum ama bulduğum büyüklükler skaler büyüklükler, takdir edersiniz ki. Hızın şiddetini buldum ben sadece. Hızı vektör olarak ifade edemedim. Buradan ivmeye geçebilirsiniz. Devam edebilirsiniz. V G eşittir R çarpı omega olduğuna göre bunu bir kez daha türetirseniz, şunu şöyle kutu içerisine alayım. Şunu da kutu içerisine alayım. Bunu bir kez daha türetirseniz G noktasının ivmesini verirse hızın türevi. R gene sabit. R çarpı omega'nın türevi, yani teta noktanın türevi nedir? Teta iki noktadır. İsterseniz buna da alfa adını verelim. R, açısal ivme için genellikle alfa sembolü tercih edilir. Biz de ona alfa diyelim. Öyleyse kütle merkezinin ivmesi, yuvarlanan bir tekerleğin kütle merkezinin ivmesi R çarpı alfa olarak ifade edilebilir. Var mı arkadaşlar sorunuz? Yok. Bunun, bunun gibi iki örnek daha yapacağım sizle. İkinci örneğimiz de şöyle.
Bu otomobilin arka bagaj kapağı. Bu Toros'a benziyor herhalde. Torosların arka kapaklarını görmüşsünüzdür belki. Ona benzeyen bir araç. Burada e, bagaj kapağının ağırlığını taşımak için bir tane e, sıkıştırılmış pistonumuz var burada. Hava sıkışıyor bunun içerisine. Dolayısıyla kapağı sürekli bu kaldırmaya çalıştığı için e, ağırlığın bir kısmını bu taşıyor. Biz daha kolay, e, daha küçük bir kuvvetle bagajı kaldırıp açabiliyoruz bu sayede. Şimdi böyle bir mekanizma var. Bu mekanizmada şu sorumuz şu. Şekilde bir otomobilin arka kapağını açma kapama mekanizması görülmektedir. Kapağın sabit bir açısal hızla kapandığı kabul edilebildiğine göre pistonun S nokta, şurada S pistonumuz var. S nokta kapanma hızı, pistonun uzunluğunu S ile göstermiş. S noktayı bizden bulmamız isteniyor. S nokta kapanma hızı ne olur? Bu sistemin tersine kullanıldığında, yani piston tahrik edildiğinde mesela bir fabrika camını ya da bacasını açmada kullanılabileceğine dikkat ediniz. Buna benzer işte cam açma kapama mekanizmaları da var. Şimdi bakın arkadaşlar, şurada bir üçgen var. Şöyle bir üçgen var. Bu üçgeni şuraya çiziyorum. Şöyle bir üçgen var. Yani biraz benimkisi yamuk oldu ama kusura bakmayın. Şu açı teta, şu uzunluk L. Buna da L çizgi diyorum o zaman. Şurası da S. Şimdi bakın. Piston şurada yataklanmış. Şuraya bir de bagaj kapağına yataklanmış. Bu yatağın şuradaki noktayla olan uzaklığı, şuradaki noktayla olan uzaklığı değişiyor mu? L uzunluğu. Yoksa sabit mi? L sabit değil mi? Piston uzayıp kısalıyor. Ama pistonun bağlantı noktası ile şuradaki mafsal, isterseniz şuraya O mafsalı diyelim. Şuraya A noktası diyelim. Şuraya da B noktası diyelim. Şurası O olsun. Şurası A olsun. Şurası da B olsun. B mafsalı ile burada bir döner mafsal var. Piston açılıp kapanırken aynı zamanda dönmesine izin vermeniz lazım. L çizgi boyu, yani O'daki mafsalla B'deki mafsal arasındaki mesafe değişiyor mu? O da sabit, o da değişmiyor. Değişen ne sadece? Şu pistonun boyu değişiyor. Bu piston uzayıp kısalabiliyor. Şimdi bu üçgende arkadaşlar S'nin uzunluğunu L ve L çizgi cinsinden nasıl ifade edebilirsiniz?
Bakın dinamik sorusu çözmüyorum. Geometri sorusu çözüyorum. S'nin karesi, kosinüs teoremini hatırlıyorsunuz değil mi? S'nin karesi eşittir L'nin karesi artı L çizginin karesi eksi iki L çarpı L çizgi çarpı kosinüs şu ikisinin arasındaki açı. Burada L uzunluğu sıfır nokta beş. L çizgiyi bilmiyorum ama L çizgi de neye eşit? Şuradaki üçgenden, şurada bir ikinci üçgen daha var. Onu da maviyle gösterelim. Şurası H bir, şurası da H iki, şurası da L çizgi. Öyleyse L çizgi neye eşit? Karekök içerisinde H birin karesi artı H ikinin karesine eşit. Şimdi bakın arkadaşlar, benden S nokta isteniyor. Şu ifadeyi zamana göre türetirsem ben şayet, S karenin türevi nedir? Zamana göre türetirseniz S kareyi. S çarpı S'yi türetiyorum. S çarpı S'yi türevi şöyle alınır. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi. Yani iki çarpı S çarpı S nokta, öyle değil mi? S karenin türevi neymiş öyleyse zamana göre türettiğinizde? iki çarpı S çarpı S nokta. Artı L sabit mi yoksa değişken mi?
Sabit.
Sabit. Türevi sıfırdır. Artı L çizgi sabit mi yoksa değişken mi? Sabit. Türevi.
Sabit.
Eksi. Burada L'ler sabit ama teta değişiyor bakın. Piston uzayıp kısaldıkça teta'yı değiştiriyor. Öyleyse teta değişkeni var. Şu önündeki çarpanı aynen yazıyorum. Eksi iki L çarpı L çizgi. Kosinüs teta'nın türevi nedir? Teta'ya göre. Önce sonra teta nokta ile çarpacağım.
Eksi sinüs.
Eksi sinüs teta. Zincir kuralıyla alıyorum. Zamana göre türev alıyorum ama bu teta. Öyleyse bunda ne ile çarpmam lazım bir de? D teta bölü D T ile çarpmam lazım. Şuradaki eksiler gider, artı olur orası. İkiler sadeleşir. S noktayı tek başına bırakıyorum burada. S nokta eşittir.
L çarpı L çizgi çarpı sinüs teta çarpı teta nokta bölü S. Bunu biraz daha düzenleyip şöyle yazabilirsiniz. L zaten verilmiş sıfır virgül beş. L çizgi karekök içerisinde H bir kaç? sıfır nokta altı bunun karesi artı H bir sıfır virgül H iki pardon sıfır virgül birin karesi bölü S çarp, şöyle yapalım. Bölü S'yi buraya yazmayalım. Çarpı teta nokta bölü S. Bu karekök içerisindeki ifadeyi bulup sıfır nokta beş ile çarpabilir misiniz arkadaşlar?
Sıfır nokta üç çıktı hocam.
Teta'yı unuttum bir de. Sinüs teta var bir de. Kaç çıkıyor?
Sıfır nokta üç.
Şöyle yazıyorum o zaman. sıfır nokta üç çarpı sinüs teta çarpı teta nokta bölü S. Var mı arkadaşlar sorunuz? Geçiyorum bu örneği de. Bu da geometrik bağıntılardan analizi yapılabilecek, sadece matematik kullanarak çözebileceğiniz sorulara bir örnek. Sorumuz şöyle. Şekilde, tele, şekilde teleskopik kaldırma tertibatı görülmektedir. A ucu hidrolik silindir ile tahrik edilmektedir. V A sıfır nokta iki metre bölü saniye olduğuna göre sağ tarafa doğru şekilde gösteriyor bize. S platformunun, yeşille gösterilen platformun yükselme hızını teta'nın fonksiyonu olarak bulunuz. Teta'yı da şuradan ölçmüş. Şimdi arkadaşlar buraya bakacak olursanız burada da bir üçgen var yine bakın. Şöyle bir üçgen var. Ee, şurayı çiz, aşağı doğru bir dikiniyorum buradan. Şuraya Y diyorum. Şu, üçgen, şu üçgene, üçgenin dik uzunluğuna Y diyorum. Şurası dik açı. Şurası da teta'ymış. Şimdi şu üçgeni kırmızı ile üzerinden geçeyim. Şu üçgen için geometrik bağıntıları yazabilirsiniz. Ne yazabilirsiniz? Şuraya mesela ne diyelim? L diyelim. Buraya Y dedik. Şuraya da X diyelim.
Şu ifadeyi yazmak basit. X kare artı y kare eşittir L'nin karesi. Şimdi bakın, bu simetrik olduğu için bu mekanizma, şu yukarıda da bir y yok mudur? Bir y de burada var. Şimdi buradaki y ile şuradaki y'nin değişimi bu mekanizma simetrik çalışacağı için e, eşit olmayacak mıdır? Bir makas gibi düşünün bunu. Makasın işte bu kısmı eşit, o kısmı da eşit olursa, şuradaki uzunluklar, burası da L olursa, şunlar L zaten, burası da L. Bu sistemin çalışırken y'nin değişim hızı ya da isterseniz şuraya e, platformun yükselme hızı diyelim artık. Platformun yükselme hızı y noktanın iki ile çarpımına eşittir değil mi? Y'nin değişim hızının iki ile çarpımına eşittir. Bunu nereden biliyorum ben? Bakın şu, şu üçgen hangi hızla genişliyorsa bu üçgen de aynı hızla genişleyecek. Bunu da y bileşeni aynı hızla genişleyecek. Bu A noktası buraya kapanırken. Dolayısıyla platformda bunun ikisinin toplamı kadar bir hızla yukarıya doğru ya da aşağı doğru hareket edecektir. Öyleyse platformun hızını bana soruyor ya, teta'nın fonksiyonu olarak bulunuz. Neyi bulmam gerekiyormuş önce? Y noktayı bulmam gerekiyormuş. Y noktayı bulduktan sonra iki ile çarparak ne yapabilirim buradan? Sonuca gidebilirim. Y noktayı da şuradan çekerim. Bu ifadeyi türetiyorum bir kere. Zamanla, zamana göre türevini alıyorum. iki x çarpı x nokta, x karenin türevi böyle alınıyordu. Artı y karenin zamana göre türevi iki y çarpı y nokta eşittir. L'nin türevini alıyorum. L'nin türevi nedir? Sıfırdır çünkü L boyu değişmiyor. X, Y değişiyor ama L sabit kalıyor sürekli. Buraya sıfır yazıyorum. İkiler sadeleşti. Ne isteniyordu benden? Y nokta isteniyordu. Y noktayı yalnız bırakıyorum burada. Y nokta eşittir. Bunu eşitliğin bu tarafını atarsanız bu tarafta eksi kalır. Eksi x bölü y. Y'yi de paydaya attık. Çarpı x nokta olarak bu ifadeyi buluruz. Şimdi burada x, ifade, x e, A noktası sağ tarafa gelirken ne yapar? Küçülür. Küçüldüğüne göre bu hız x noktayı ne yapar? Küçültür. Yani x nokta için negatif bir değerdir bu. Bunu yerine yazıyorum. X nokta eşittir eksi sıfır nokta iki metre bölü saniyedir. Bunu burada yerine koyduğumuzda x nokta eşittir. Şimdi x bölü y içinde bir şey yazmam lazım. X bölü y'yi teta cinsinden yazmak istersem ne olarak yazabilirim? Ne eşittir x bölü y?
Tanjantın tersi değil mi?
Kotanjant teta. Evet.
Tanjant teta y bölü x'tir. Burada x bölü y var. Kotanjant teta değil mi? İsterseniz bunu x bölü y olarak yazın. İsterseniz teta, soruda sorulduğu gibi teta'nın fonksiyonu olarak yazın. Yani eksi kotanjant teta çarpı x nokta. X nokta neydi? Eksi sıfır nokta iki idi. Y nokta eşittir. Eksiyi koyarsanız burası artı olur. sıfır nokta iki kotanjant teta. V P platformun yükselme hızı. Bunun iki katıydı. Böylesi sıfır nokta dört çarpı kotanjant.